Altınova'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 101 tarlasına dönsün vatanım. İntikal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurlarında beden eğitimi öğretmeni
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, kıymetli gazilerimiz, değerli hemşerilerim, sevgili Altınovalılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ege bölgesini ele geçirmek üzere İzmir'i işgal eden Yunan ordusuna karşı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 30 Ağustos 1922'de ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir emrinden 14 gün sonra kahraman Altınovalılar ve ordumuz Altınova'yı düşman işgalinden kurtarmışlardır. Bu aslında Türk halkını en büyük zaferlerinden birine taşıyan bir süreçti. Bu süreç emperyalizme karşı yapılmış bir direnişten Cumhuriyet'in doğuşuna giden bir yol olmuştu. Bir milletin tüm kaynaklarını seferber ederek başlatılan bu hareketle önce İzmir 9 Eylül günü düşman işgalinden kurtulmuş, sonrasında da bu kurtuluş destanı çok kısa aralıklarla devam etmiş ve 14 Eylül'de Altınova'da tekrar yazılmıştı. O gün Altınova'nın kurtuluş yolunu açan kahramanlarımızın hatırasını sonsuza kadar yüreğimizde yaşatacağız. Bu onuru gururla taşıyoruz. Taşıyacağız, taşımaya devam edeceğiz. Bu hatırayı gelecek nesillere aktarmak için elimizden ne geliyorsa da yapacağız. Bu topraklarda bıkmadan, usanmadan her türlü olumsuz koşullara karşın yıllarca süren direnişten sonra düşman işgalinden kurtarılan Altınova halkı tamamıyla bitmiş ülke ekonomisiyle o dönemin koşullarında çok zor günler ve yıllar geçirmesine karşın kısa sürede savaş ekonomisini geride bırakmayı başardı. Altınova halkı elinde olanlarla yetinmeyi bildi.
Altınovalı hemşerilerim çok kısa bir zaman diliminde Atatürk'ün verimli toprakları nedeniyle adını koyduğu Altınova'da kendi ayakları üzerinde durdu. Tarlasını ekti, ürününü aldı, gerektiğinde tarhana çorbasına kaşık salladı ama bugünlere kadar dimdik ayakta gelebildi. Bu toprakları sırtında tesisat taşıyan analarımıza, yıllarca dere tepe demeden topun merminin altında savaşan Kuvayi Milliyecilerimize, halkımıza, atalarımıza, dedelerimize borçluyuz. Her zaman bunun bilincindeyiz. Bu borcu da çok çalışarak, çok üreterek Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e layık evlatlar olarak ödedik. Sonsuza kadar da ödemeye devam edeceğiz. Bölgenin en verimli topraklarına hakim olan Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini değiştirmesinin manasını gerçekten Altınova, Kuzey Ege'nin en özel yerlerindendir. Tarlasından, bağından, taşından, toprağından, ormanından, denizinden, vatanından vazgeçmeyenlerin Kuvayi Milliye kentidir Altınova. Altınova, Kuvayi Milliyeciler tarihidir. 3,5 yıllık direnişin yatağıdır. Her şartta ayakta kalan tarihteki kurtuluş sürecimizin en başından en sonuna hikayenin mihenk taşlarından olan bu coğrafyanın kadim insanları düşman işgalinden kurtuluşumuzun 101. yılı kutlu olsun. Türk ulusu Kurtuluş Savaşı süresince Mustafa Kemal'in ardında durmuş ve Anadolu toprakları düşman işgalinden kurtulmuştur. Eğer biz bu topraklarda özgürce yaşıyor, toprağımızı ekip biçiyor, ay yıldızlı bayrağımızın altında kardeşçe birlik ve beraberlik içinde yaşıyorsak, bunu o günkü savaşları, kanları ve canları pahasına kazanan o kahraman askerlerimize, kahraman kadınlarımıza borçluyuz. Şükürler olsun ki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk 29 Ekim 1923'te kurduğu Cumhuriyet'le hepimizi tek çatı altında birleştirmiştir. İşte buradan bir kez daha sesleniyorum. Altınova'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun 101. yılı kutlu olsun. Bugünü nice yıllarda kutlama dileğiyle değerli Altınovalı hemşerilerime sağlıklı, huzurlu ve bereketli günler diliyorum. Saygılarımla.
Yürekle Türk'ün bayrağını dikti.
Hazır ol.